Hadis-i şerifte haramla diyor, haram malıyla sadaka yapan, ibadet yapan kimseyi Allah o sadakaları ve ibadetleriyle birlikte toplar, cehenneme atar. Adam iyilik yaptığını zanneder. Sadakalarıyla, ibadetleriyle toplar, o adamı cehenneme atar haram malı var diye. Ve bilin ki haram malı sadaka olarak verdiğinde sevap ummak küfürdür diyor alimlerimiz. Haram maldan aldığın parayla bir talebe okuttum, bir camiye bağışladım, oh sevap kazandım diyen dinden çıkar diyor. Haramın geçerliliği yok İslam'da. Haramın geçerliliği yok. Sen bir de sevap bekliyorsun. Haram maldan kazanılan paranın zekatı da yok biliyor musunuz? Mesul değilsin yani. Kafanı takma zekatı. Haram maldan kazanan meyhaneci, pavyoncu, tekel bayi, haram maldan kazandığı paranın zekatı da yok. Korkmasın yani. Zekattan hesap sormayacak Allah ona. Düşünün. İnşallah diyor adam. <laughs> Olayı anlamadı. Olayı anlamadı.